Sevgili seyirciler, şimdi geçtiğimiz günlerde İstanbul'da düzenlenen bir fuara gidiyor ve gıda makineleri üreten Feyzi A Ş'nin standına konuk oluyoruz.
yetmiş yılı aşkın bir süredir faaliyetlerini sürdüren Türkiye'deki ilk mümessillik şirketlerinden bir tanesi olan Feyzi A Ş'ye konuk oluyoruz. Feyzi A Ş Yönetim Kurulu Başkanı Atilla Çağlar'a uzatıyoruz mikrofonu. Bakın şirketi bize nasıl anlatıyor.
Şirkette yaklaşık elli küsür kişi çalışıyor. Şirketimizin iki ana bölümü var. Bir tanesi matbaa ve oluklu mukavva e, proses makineleri ki bu tamamen bugün artık biz offset baskıyla başlamıştık ama artık bugün tamamen e, ambalaja dönük gıda sanayi ve diğer paketleme alanına dönük ambalaj makinalarını üreten hatları satıyor.
Bir yandan da e, sektörde önemli bir yeri olan beyaz etten bahsetmek istiyorum e, sizin sektörünüzde. E, nedir görüşleriniz ve e, şu anki pazarlama, pazar payı ile alakalı görüşleriniz nelerdir? Buyurun.
Beyaz et sektöründeki ilk yirmi şirketin hepsi bizim ekipmanlarımız vardır. Yani orada çok büyük bir pazar payına sahibiz. Yani yüzde doksanın üzerinde bir pazar payına sahibiz. Hemen hemen bugün şunu diyebilirim. Yani Türkiye'de kurulmuş olan kesimhanelerin ve proses ekipmanlarının beyaz yüzde doksan beşini biz kurduk. Burada bizim yanımızda bu işe bize inanarak Türkiye pazarına giren e, Stork, bugünkü adıyla Marel e, firmasının da katkısı çok büyüktür. Bize çok inandılar ve hakikaten biz bu işte çok severek yaptık. Yani bu işin ticaretin ötesinde hakikaten bu sektörün yaratılmasında çok severek e, bir rol oynadık. Ama biraz evvel de dediğim gibi biz ne yaparsak yapalım asıl kahramanlar bizim müşterilerimizdir.
Şimdi de Feyzi A Ş'nin makineleşme ve endüstrileşme konusunda büyük adımlar atmasını sağlayan Satış Müdürü Serkan Atay'a uzatıyoruz mikrofonu. Firmayı ve kırmızı et sektörünü bakın bize nasıl anlatıyor.
Beyaz ette e, kesimhanelerde nasıl sektörün e, lideriysek, kırmızı ette de e, Almanya Banz firmasıyla çalışmaktayız. Banz bugün bin sekiz yüz altmış yedi yılından beri yani Avrupa'nın en eski kırmızı e, et kesimhane üreticisidir. E, bugün sektöre baktığımızda Avrupa'nın, Doğu'nun en büyük kesimhanesi Mekke projesi yine bizdendir. üç günde on bin dana kesimi, iki yüz bin kuzu kesimiyle bugün Avrupa'nın en büyük kesimhanesidir. Diğer Avrupa'da kırmızı et sektörüne baktığınızda, Türkiye'de kırmızı et sektörüne baktığınızda bütün kesimhaneler Banz Feyzi A Ş ortaklığıyla çıkmaktadır. Biz Banz olarak e, anahtar teslim proje yapmaktayız. Kurulumuyla, eğitimiyle, montajıyla.
Sektörde öncü ve lider firma olan Feyzi A Ş'nin tercih edilme sebebini ve başarısının sırrını soruyoruz Yönetim Kurulu Başkanı Atilla Çağlar'a.
Gerçekten doğru zamanlarda doğru teknolojileri Türkiye'ye soktuk ve bunu sokarken hep müşteri odaklı olduk. Yani müşterilere doğru makinaları tercihinde çok ısrar ettik. Yani biz sadece makine satmak için değil. Benim birçok müşterim de geliyor, yatırım yapmak istiyor. İnanın yarı yarıya belki yüzde ellisini yapmaması gerektiğini anlatıyorum. Kimisi soruyor ya, diyor ki biz e, makine satmak istemiyor musun bize? İlla işte bu şirketlerle mi? Yok diyorum, hayır kesinlikle. Ve bu arkadaşlar kimisi kızarak gidiyor ama iki sene sonra geri dönüyor. Diyor ki çok doğru söylemişsiniz. Biz şimdi tekrar geldik bunu yapıyoruz. Ha diyorum tamam bu olur veya gene olmaz diyorum. Yani biz makine satmak tabii ki istiyoruz, pazarlıyoruz, çok büyük mücadeleler veriyoruz ama hiçbir zaman olmayacak bir şeyi müşterimize kesinlikle teklif etmiyoruz. Ve müşterilerimiz bunu biliyor. Yani biz gelip bir şey anlattığımız zaman artık bu kadar tecrübeden sonra mutlaka bunun doğru olduğuna inanıyorlar ve güveniyorlar. Bence en büyük sırlardan bir tanesi bu. Biz sadece makineleri satmıyoruz. Makineleri sattıktan sonra da arkadan bunların kurulumları, kurulumdan sonra onların çalışırkenki servisleri konusunda da çok hassas davranıyoruz. Uzaktan bağlanabileceğimiz ki bu son zamanlarda gelişti. Sistemlerle makinaların üstüne direkt bağlanıp yedi yirmi dört bunlara hizmet verecek seviyeye de geldik. Ama e, direkt müdahale etme konusunda, mekanik konularda da çok süratli bir şekilde müşteriye ulaşacak vaziyetteyiz. Bu tabii e, bu kadar büyüyen bir sektörün içerisinde çok önemli bir şey. Yani bu büyük paralarla yapılan büyük tesislerin, büyük üretimlerin e, durmaya hiç tahammülleri yok. Onunla ilgili e, müşterilerimizden el ele beraber çalışıyoruz. Üçüncü bir şey, onu da ihmal etmeyelim. Ee, çalıştığımız şirketler hakikaten e, piramidin en üstündekiler her alanda. Bu da çok çok önemli. Yani bunlar zaten dünyada yolu gösteren, teknolojiyi e, geliştiren ve dünyada bayrak gemisi olan firmalar. Bu firmaların mümessili olduğumuz da baştan beri bizim bir şansımız ve gerçekten de tabii bu da çok önemli bir rol oynuyor. Yani bunu da söylememiz gerekiyor. Mümessili olduğumuz firmaların, ana firmaların hepsi kendi alanında bayrak bayrak gemisi.